Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle rengarenk dev kurabiyeler yapacağız. Dilerseniz hemen tarifimize geçelim. Bir kaba yüz gram tereyağı veya margarin ve seksen gram çikolata ekliyoruz ve mikrodalgada eritiyoruz. Eriyen yağ ve çikolatayı güzelce karıştırıyoruz. Başka bir karıştırma kabına bir yumurta ve bir su bardağından biraz eksik toz şeker ekleyip iyice çırpıyoruz. Çırptığımız yumurtanın içine erittiğimiz çikolatalı sosu ekliyoruz ve kabartma tozu ile vanilin ekleyip güzelce çırpıyoruz. Son olarak yavaş yavaş kontrollü bir şekilde iki su bardağı unu da ekleyip hamur haline getiriyoruz. Kullandığınız unun markasına göre miktar değişebilir. O yüzden aldığı kadar un ekleyebilirsiniz. Hamurumuz gördüğünüz gibi bu kıvamda olmalı. Yağlı kağıt üzerine istediğiniz boyutta kurabiyeleri şekillendirebilirsiniz. Ben dev kurabiyeler yapmak istediğim için büyük parçalar halinde yaptım. Son olarak renkli bonibonlar ile süsleyip yüz seksen derece fırında on beş dakika pişiriyoruz. Ufak bir talihsizlik yaşadım. Benim bonibonlarımın rengi gitmiş. Normalde olmazdı böyle bir şey ama olsun. Böyle de güzel görünüyor. Umarım beğenmişsinizdir. Beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden afiyet olsun.